Evet arkadaşlar, öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün Master Team Global Mod V sekizi paylaşacağım. Ee, hemen şu şekilde göstermeye başlayalım modumuzu. Buraya Master Team yazdığınız zaman direkt çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunları aktif ediyorsunuz. beş parça mod zaten. Başka bir mod aktif etmeyin. Belki hani çakışma olabiliyor çünkü aralarında böyle hata veriyor vesaire. Bu arada gerekli dereceleri söylüyorum arkadaşlar. Actros Tuning Pack, e, D A F Tuning Pack, Scania Tuning Pack ve Michel derecesi zorunlu arkadaşlar. Bunlardan. Bilginiz olsun. Gerekli dereceler bunlar. Önce onları söyleyeyim. Ondan sonra hani indiriyorsunuz, sorun yaşamayın diye söylüyorum. Evet, şimdi modu göstermeye başlayalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi D A F'ları göstereyim. Şu D A F'ı koydum stok olarak. Ya bu, e, niye o kadar boş derseniz, bu benim eski, e, profillerimden kalma bir araçtı. E, onları da dedim koyayım oyuna. Hatırı kalmasın dedim onların. <laughs> Emektar bunlar. Bunu da bunu koydum arkadaşlar. Stok isteyenler için yani o. Şöyle var. Zaten bunlar yedide vardı. Şu yoktu. Şu vardı. Global Mod V yedide vardı arkadaşlar. Bunlar V L E D'li bu arada. Şöyle V L E D'i var. Evet, şimdi. Şimdi gelelim Iveco'ya. Iveco'da arkadaşlar birkaç çeşit araç ekledim. Bunlar yoktu. Şunları ekledim. Bu şekilde. Ee, şu araçta yalnız arkadaşlar şurada hafiften bir binme var tamponla kabine. O yüzden bunu yani rengini siyah yapmanızı tavsiye ederim. Hani adminler biliyorsunuz bir sıkıntı olabilir belki. Banman atmaya kalkarlar. Hani iç içe binmemesi gerekiyor ya tamponla. Bunda o olay var. İç içe biniyor. Ee, buradan direkt siyah boyarsınız aracınızı arkadaşlar. Bakayım ben benim siyah boyam nerede? Siyah boya değil. Şurada yazıyor.
Heh, şundan boyayalım. Siyah yapın. O, o taşmalar belli olmasın yani. Bu şekilde güzel olur. Veya şöyle yaparsınız. Şu kadar çok açık yapmazsınız yani. Taşmalar belli olacak kadar. Şöyle siyah yapın daha iyi olur. Ya da kullanmayın. <laughs> Ya kullanmak isteyenler siyah yapsın yani. Şu var arkadaşlar bir de. Bunu ekledim. Bu arada araçların camları açık yani. bir nokta otuz yedide, e, biliyorsunuz cam olayı geldi. Bu araçların açık yani camları yani. Ama normal modu devre dışı bıraktığında camlar kapanıyor, açılıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani bir haberiniz olsun, öyle bir hani sakın cam açılmıyor, cam şeye gidiyor gibi düşünmeyin. Multiplayer falan rahatlıkla çalışıyor, sıkıntı yok yani. Şu şekilde. Bunlar ağır yük için demiştik zaten, biliyorsunuz. Bunlar ağır yük. Abi çok araba var ya, göster göster bitmiyor. <laughs> Gerçekten. Bunların iki Iveco arasındaki tek fark arkadaşlar boyaları. Bunu da tekrar belirteyim. Bu arada bu man yeni geldi arkadaşlar. Şöyle, şöyle beyaz yapayım daha rahat görürsünüz. Bu man yeni geldi oyuna. Yani yeni geldi oyuna derken yeni ekledim. E, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Pardon, şunu, şunu göstermedik. Sonra arkadaşlar şuraya gelelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir man daha var. Böyle. Ve arkadaşlar şunu da yeni ekledim oyuna. Bu şekilde. Birkaç çekici ekledim arkadaşlar, açıkçası konuşayım. Hani biraz özellikle manda biraz fazla çekici ekledik. Bu zaten vardı biliyorsunuzdur. Bu mevcuttu. Şu şekilde. Bu da V L E D'li oluyor. Bu manı bu arada efsanedir. Hani, e, fişek bir man. Şöyle uyarı lambalarımız falan da var arada.
Sonra şunlara gelelim arkadaşlar. Mercedes'lerde pek bir şey yapmadım. Daha sonra hiçbir şey yapmadım. Mercedes'ler aynı durduğu gibi, gördüğünüz gibi. Bir değişiklik yok arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş bunları da gene şeyler yapacağım. Değişiklikler yapacağım bunlara da. Bu şekilde Mercedes'ler. Renault, Renault'lara geliyoruz arkadaşlar. Premium var. Şöyle hafif bir böyle makyaj yaptık. İnceden bir düzel, elini ayağını topladık arabanın. Böyle bir Renault var. Böyle. Şuradan Renault'ların içini göstermeye gerek yok herhalde Range T'lerin. Range T'lerin içi bu şekilde arkadaşlar. İç tasarım hepsinin aynıdır. Bu şekilde. Bu da Auruk için. Ağır yük araçların hepsi için söyleyeyim arkadaşlar. iki yüz yirmi tonla Milano Dağı'na çıkmasına garanti veriyoruz. iki yüz otuz tonla. Yani çok rahat çıkıyorlar yani, sıkıntı yok. iki yüz otuz ton hepsi çıkar. Ee, en yüksek tonajı ama Streamline çekiyor. iki yüz seksen altı tonla çıktı Milano Dağı'na. Haberiniz olsun, onu da bir söylemiş olalım. Burada bir belirtelim. Hani Scania'nın hakkı yenmez. <laughs> Şu şekilde. Bu araçlarda. Bu arada Scania'ların hepsinde Scania'ların yeni, yeni kabinlerinde yani, e, R'nin ve S'in yeni kabininde, S ve R'nin yeni kabininde diyeyim yani. E, sis farı mevcuttur arkadaşlar. Şu şekilde alttaki şu sis lambaları yanıyor. Onu da belirteyim. Sis farları mevcut. Bir tek Streamline ve eski kasa R'de yok. Yani bu kasalarda sis farı mevcut arkadaşlar. Ee, sadece şu araçlar için söyleyeyim ama normal galeriden başka bir boş bir çekici, stok çekici alacağınız zaman onlarda olmaz. Onlar için yapmadım. Ee, bunda aslında çekicilerden daha çok dorselere çalıştım arkadaşlar. Hani, e, dorselere biraz daha önem verdim bu hafta. Zaten her hafta bildiğiniz gibi düzenli olarak mod çıkartıyorum. Pazar günleri, cuma günü ve pazar günü arasında modu yüklüyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde. Bu biraz daha basığı onun. Daha böyle tatlı, biraz daha hafif basık. Bu şekilde. Bu da aynı böyle sekiz çarpı dört. sekiz çarpı dört Renault Premium.
Scania'cı olduğumuz belli abi ya. Scania'nın kaç tane modu var görüyorsunuz. En fazla kalabalık galeri bu. Bu da ağır yük çekicisi arkadaşlar. Bu iki yüz seksen altı tonla Milano'ya çıktı. iki yüz seksen altı ton. Sadece yükü. Kantarda üç yüz tonu geçerdi yani bu araba. O şekilde Milano'ya çıkabiliyor yani. Sıkıntı yok. Bunun da altını bir çizelim. Ağır yükün babası o araba yani şu an oyunda. Bu da basık olan, basık hem de sekiz çarpı dört. Afile duruyor. Araçlara parça değişikliği yapabilirsiniz. Boya değişikliği yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde sağa solundan eksilen parçalar veya boya aksesuarı falan çıkmaz. Yani şu şekilde göstereyim. Bu şekilde rahatlıkla boyaları falan değiştirebilirsiniz. Yani sorun çıkmaz. Öyle söyleyeyim. Aman işte orası kaybolur, burası çıkar falan diye düşünmeyin. Rahatlıkla boyasını vesaire değiştirebilirsiniz. Ee, sorun yaşamazsınız. Bunu belirtelim. Evet, Volvo'lara giriyoruz arkadaşlar. Volvo'ları göstereceğim şimdi. Bu birinci, bu ikinci araç, bu üçüncü araç. Her telden Volvo var yani. Kafanıza göre. <laughs> Yani bu dediğim gibi daha da gelişecek arkadaşlar modlar. Hani, e, şu an bu da ağır yük aracı arkadaşlar yine. Şu anki araçların üstüne daha da koya koya ekle ekle devam edeceğiz. Evet, bu da ağır yük aracı arkadaşlar yine. Ağır yük araçlarında daha çok çakar kullandım. Güzel oluyor. Ağır yükte zaten gerekiyor onlar. Şimdi arkadaşlar gelelim dorselere. Asıl iş dorselerde zaten. Ee, buraya geliyorsunuz. Bu dorselerin hepsi satın alınabilir. Jantları, lastikleri değiştirilebilir. Şu şirket boya paketleri olmayanlar, yani olanların boyası değişmiyor ama şu mavi olanların boyası değişiyor arkadaşlar. Bunların jantları, lastikleri değişiyor. Bunların boyaları değişiyor. Şu mavilerin boyaları değişiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim şeye, e, çift tampon olayımıza. Çift tamponu ben şu an bu modla getirdim. E, nasıl getirdim? Yani rahatlıkla boya, boyayı değiştirebilirsiniz aracın boyasını. Sıkıntı yok. Tamponları kodla değil, bizzat galeriye gelerek de değiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi şu bir, şu iki mesela bak. Buradan böyle değiştiriyorsunuz. Mesela boyalı tampon takacaksın. bir, iki. Görüyorsunuz bak şunlara. Bunları takmayın hiç. Şunu takmayın. Mesela ee, dediğim gibi arabanın mesela tamponun biri farklı biri farklı yapabiliyorsunuz. Şu şekilde bir, bu da iki. Bu şekilde gördünüz mü? Şunlardan değiştirebiliyorsunuz rahatlıkla. Aracın tamponlarını bu şekilde yenileyebiliyorsunuz. Paspas takabiliyorsunuz gene. Bu şekilde bir e, mod modla ben bu şekilde bir düzenleme yaptık diyelim. E, tüm dorselerde var arkadaşlar bu. Schwarzmüller'den tutun Krona'ya, Krona'dan tutun normal dorselere kadar. Ha, bunu da yapamıyorsunuz. E, ama şu bak. Hepsi bu normal stoktakidir. Bu benim sonradan eklediğimdir oyuna. Bakın şu dorsede yapılabiliyor. Gördünüz mü? Aynı şekilde bunda da böyle. Mesela bu şekilde tampon değiştirebiliyorsunuz. Kodla falan uğraşmanıza hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi böyle değiştirebiliyorsunuz. Şu tekli tampon bak. Şu tekli tampondur. Şu da tekli tampondur. Şuna veya şuna tıklarsanız oyundan atabilir. Çünkü tekli tampon oldukları için. Bunlar çiftli tamponlar arkadaşlar. Böyle eklenebiliyor yani. Bunlarda sıkıntı hiç yaşamazsınız. Şöyle. Zaten olayı anlamışsınızdır. Ee, o dorseyi gösterdim. Şunda da aynı şekilde ekledim. Bak arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde eklendi. Çift tampon. Bak bu da çift tampon olayı var. Aynı şekilde buna da şuradan şey takabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi değişiklikler yapılabiliyor. Alt farklı üst farklı olabiliyor. Yani nasıl isterseniz yani bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Sorun çıkmıyor yani. Gördüğünüz gibi. Sonra şu tankere yapmadım bu olayı da arkadaşlar. Tanker için getirmedim. Ee, bu dorseler için geldi ama diğerleri için onları belirteyim. Şu şeyler için falan hepsi için geldi yani. Bunun, şunun için falan getirdim. Zaten bakarsınız mesela burada bu tek tampon, bak bu çift tampon bunun için gelmiş. Mesela buraya gelirsin. Bu tekli tampon bunda yok. Çiftli olanları değiştirebiliyorsun. Mesela şu çiftliydi. Bak görün bu çiftli, bunu değiştirebiliyorsun. Ama şu tekliydi, bunu değiştiremezsin. O çift tampon olayı bunda olmaz. Şunda olur. Yani onu da belirteyim. Evet arkadaşlar şimdi ben şey yapmış mıydım buna ya? Yeni şeyler falan. Dur bakayım ne?
Bir saniye. Ulan o kadar mod yapıyoruz. Yaptığım modu da unutuyorum artık. Hani bunu yaptım, şunu yaptım olayını unutuyorum artık ben. <laughs> Çok zaman geçiyor. Bunu üçlü H C T yapmış mıydım? Yok. Bunu sonradan yaptım ben galiba. Bunu gördünüz mü bilmiyorum. Şu dorse tiplerine göstereyim. Tüm dorselerde var arkadaşlar bu. Tanker dorsesi hariç. Yani oyuna gelen yeni tanker dorsesi hariç. Hepsinde vardır bu olay. Onu söyleyeyim. Şunları şöyle bir göstereyim ben arkadaşlar. Tekrar. Ee, sonra şey olmasın. Gene dediğim gibi arkadaşlar mesela bak, e, şu, şu en uzunuydu. Böyle geldiniz. Yani taşma maşma olursa yani, e, şuradan mesela şu demir şunun içine girmiştir vesaire, onları değiştirsin. Bak şu mesela bunun içine girmiş, gördünüz mü tamponu? Bu tamponu tıklayın, tamponu değiştirin. Şunu, e, şunu takın. Bak bu şekilde olursa ban yersiniz. Sonra senin modunda ban yedik demeyin. Bak şunu şöyle düzelteceksiniz. Bu olayları düzeltin. Ee, ha, şu şekilde düzeltin yani dorsenizi. Bunu da belirtmiş olalım. Yani sonra sıkıntı olmasın size. Her zaman söylüyorum çünkü ben modu böyle bu şekilde düzenleyeyim diye. Evet arkadaşlar, şimdi Krone'ye geldik. Aynı şekilde Krone D L C'sinde de çift tampon olayını getirdim. Bunda da çift tamponumuz var. Çift tampon Krone. Krone. <laughs> Şöyle. Bunda tampon değiştiremezsiniz. Oyundan atabilir. Bilginiz olsun. Bu şekilde kalır. Paspas takmak isterseniz takarsınız ama paspas görünmüyor. Gördüğünüz gibi arkada kalıyor. Bunları söyleyelim. Sonra bize saydırmayın arkamdan. <laughs> Bakın şu şekilde bu şekilde getirdik. Bence güzel de oldu yani. on numara gibi. Siz bilirsiniz tabii gene de. Bunda tamponu F yediden değiştiremeyeceğiniz için boyalı boyasız bütün tamponlardan kullandım. Bu şekilde arkadaşlar çok, ya çok tampon kullandım böyle araçlar, şeyler, dorselerde. Ee, olan çeşitli bütün tamponlardan kullanmaya çalıştım. Boyalı boyasız şeklinde kullandık yani. Bu zaten varmış. Normal stok. Şu da stok herhalde, buna bakalım. Gördüğünüz gibi bu da boyalısı. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Aynı şekilde Schwarz, e, işte tabii Schwarzmüller'de de yaptık arkadaşlar. Onu da bir göstereceğim şimdi size. Schwarzmüller D L C'sinde şu şekilde yaptım çift tampon olayını. Bu, bu yani. Olay, olan olay bu.
Bu arada arkadaşlar şunların boyasını vesaire her şekilde rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz ha. Sıkıntı yok. Parça takabiliyorsunuz. Gene hiçbir sıkıntı yok. Ee, parça takınca atar mı sorusu falan aklınıza gelmesin. Atmaz. Ama Schwarzmüller ve Krone'de tamponu değiştirirseniz atabilir. Özellikle Schwarzmüller ve Krone için diyorum. Tampon değiştirirseniz atabilir. Normal S C S dorselerini atmaz ama Schwarzmüller ve Krone dorsesini atabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada Schwarzmüller ve Krone D L C'sindeki ya D L C'sini kullanmak için bildiğiniz gibi Schwarzmüller için Schwarzmüller D L C'si gerekiyor. Krone için Krone D L C'si gerekiyor. Bunları da belirtelim. Ondan sonra bir sorun olmasın. Gördüğünüz gibi şu şekilde takabilirsiniz. Ya da benim tavsiyem şunu takmanız. Şu alta takmayın da. Ne olur ne olmaz. Ee, bunu yaptık zaten. Şuna bakalım. Şöyle boyalı oldu. Boyalı olan da biraz tuhaf oluyor ama tek renk yaparsanız daha güzel olabilir. Schwarzmüller'e tam oldu bence bu olay. Yani siz bilirsiniz tabii, kullanacak olan sizlersiniz. Hoşuna da giderse kullanırsınız arkadaşlar. Evet. Modu, mod bu kadar arkadaşlar. Modumuz şu anlık bu kadar. Ee, bu arada üçlü dorseleri mesela şu, üç, ha şeyi modumuz bu kadar değil. Bir saniye, bir saniye. Şeyi unuttum. Ee, Krone'de falan arkadaşlar şu an şeyi ekledik. Şöyle gördüğünüz gibi H C T'sini ve üçlüsünü ekledik bu şekilde. Belki bunu tanıtmış mıydım bilmiyorum. Bunu galiba bir önceki modda gösterdim. Yanlış hatırlamıyorsam ama. Yine şöyle bir gösterelim bunları da sonra sıkıntı olmasın. Bu şekilde. Bunları önceki şeyleri göstermiştim. Şuraya tampon olmayan yerlere dediğim gibi tampon takacaksınız kendiniz. Bu arada bunu kendiniz yapmanız gerekiyor. Böyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların şeyleri de var. Ee, aynı şekilde Schwarzmüller'in de H C T'si var. Ha, dediğim gibi arkadaşlar biraz e, dorselere yöneldim. Yani, e, çekicilerden ziyade şöyle yapabilirsiniz. Şu öndekinin altında Schwarzmüller'de arkadaşlar sadece Schwarzmüller için konuşuyorum. Öndekinin altında ufak bir inceden bir boşluk var. Şöyle gördüğünüz gibi inceden. Yani şu siyah boya paketini kullanırsanız daha iyi olur. O aradaki boşluk pek görünmez. Ee, ona dikkat edin kullanacaksanız da. Haberiniz olsun, sonra sıkıntı yaşamayın.
Bu arada çift tampon olayını ben ban sebebi mi değil mi diye merak ettim. Truckers M P'ye sordum. E, mesaj attık. Onlar da dediler ki işte e, ban sebebi yani ban sebebi değil dediler kısacası. Ama şu şekilde çok fazla kod varsa araçta dedi gene ban sebebi olur dedi. Yani çok fazla kodlama yapmak ban sebebi dedi adam. Hani tampon eklemek vesaire ban sebebi değil ama sen tamponu ekleyip de dört defa çoğaltırsan slotları, yani toplam sekiz tampon koymuş varsın arkaya diyor. Ha bunlar ban sebebi diyor. Ping arttırdığı için. Bilginiz olsun, ona dikkat edin. Ha, şu anki yaptığım modları bu şekilde kullanırsanız sıkıntı olmaz. Ama harici üstüne daha ekstra ekstra kodlamalar yaparsanız ban sebebi olabilir. Dikkat, dikkatli olun yani kodlarken. Ee, şu an bunları gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Yani sorun yaşamazsınız. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.